Benim kafamda on beş Temmuz net aslında.
Tamamen net.
Tamamen net. Yani şöyle, yani şimdi şöyle mesela şunu diyorlar ya ben e, karşı tarafa geçmedim ki diyor. Şöyle örnek vereyim. Bu duvardan bir kale taş çektiğinizde siz karşı duvara gitmenize gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama çektiğiniz taş yüzünden bu bir delik açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir cümle var, fix cümle söylüyor. İşte cemaat darbeye kalkıştı. Ya altını açıp sorgulamaya başladığınız zaman ortaya amorf bir yapı çıkıyor ama sormuyor.
Evet.
Niye? Çünkü ezberlemek kolay.
Evet.
Ezberi söylemek çok kolay. C I A Başkanı, daha sonra Amerika Dışişleri Bakanı olan Mike Pompeo.
Hı hı.
Cumhuriyetçilerin önemli isimlerinden birisi. Yani hani dünyadaki en güçlü istihbarat örgütü C I A'dir. Hani Mossad, C I A ilk iki zaten. O örgütün başındaki adam kitabını yazdı. Kitapta on beş Temmuz'la ilgili sözde ifadesini kullandı.
Hı hı.
Ben kitabı okurken hayretler içerisinde baktım. Hemen onu haberleştirdim.
Yanlışlıkla.
Ben çaprazımda Zarrab'ın avukatı oturuyor. Saatine iki bin dolar olan bir avukat. İnanılmaz paralar ödediler ona. Laptopunu açtı. Ekranda bir tane mektup. Tabii ben mektubu daha hiç görmedim. Tabii ben de çaprazındayım. O gün denk geldi.
Hı.
Çünkü gazeteciler için ayrılan yerde sanığın hemen arkasındaydı. Ekranda bir mektup, işte bunu delil olarak sundular. Güya Fethullah Gülen hakimlere mektup yazmış. Dedim yani birazdan kıyamet kopar burada. <laughs> Çünkü yani bir de hakim Berman çok tecrübeli bir hakim. Federal hakimler zaten hani böyle çok prestijli insanlar.
Hı. Hı hı hı.
Hakim fırçayı bastı. Böyle şey mi olur dedi ya. Ne oldu belli olmayan bir kağıt parçası getirmişsiniz. Delil olarak sunuyorsunuz.